Aslında tam buradan da ikinci soruma da bağlamak istiyorum. Hani özellikle altını çizdiniz, yani kooperatif veya birlik olma, yani kekiği daha kurumsal markalaşarak büyütme yolunda birçok engelle karşılaşıyorsunuz orada. Art niyetli insanlar bu durumu engellemeye çalışıyorlar. Bununla ilgili geçtiğimiz günlerde mesela basında şöyle bir haber çıktı. Çin bizden kekik ihracatı yapıyoruz diye kekik tohumu yapıyormuş aslında. Ve kekik tohumu ihracatı yaparak sektörde gitgide büyüyor. Peki bu büyüme pazarda yerini büyütmesine sebep olur mu? Bizim elimizden bu pazarı alabilir mi?
Şimdi şöyle, bunun basit bir örnekleri vardır. Eskiden çocukluğumuzda Isparta halısı vardı. Evet. Meşhur el halısı. Her yerde, her sokaklarda Isparta'da halı dokurlardı. El halısı. Ve halı sarayında da satarlardı. Bakın şu anda halı sarayında halı satan ve bu halı pazarı var mı? Yok. Gitti elimizden. Şimdi ikinci bir alternatif. Lavanta. Kuyucak lavantanın ana merkezi ve cenneti. Doğru mu? Yılda hemen hemen yüz yirmi bin, iki yüz bin turist gelip ziyaret ediyordu. İki senede bu turistin sayısı, gelen sayısı ne kadar azaldı? Bu elimizdeki lavantayı kim aldı? Trakya bölgesi aldı. Halıyı Uşak ve Antep tarafı bizim elimizden aldı. Gelelim gül sektörüne. Bakınız, Bulgaristan'da gül var. İran'da var. Afganistan'da var. Tunus'ta var. Ama Isparta'daki yetişen gül yağına kalitesine hiçbir tanesi ulaşamıyor. Azerbaycan'da da var. Şimdi işin enteresan tarafı. Hatayı biz dışarıda aramayacağız. Yani Çin'de değil. Çin'e bu tohumu veren kişi de arayacağız. Bir kere elimizdeki elma, Eğirdir'in elması. Gelendosun elması. Meşhur değil mi? Şu anda Amasya'da ve Karaman'da da var. Ne yapıyoruz biz elimizdeki şeyi? Ana artel dediğimiz sütçüler keki. Bakın sütçüler kekinde öyle bir özellik vardır ki sütçüler keki tohumunu götürsünler, dünyanın neresine dikerse diksinler. Serada bile yetişmez abi. Hiyerarşik bir yapısı vardı. O sütçülerin dağlarında olan bir şey. Bunu denetimesini yaptılar. Yetiştirmek için çaba sarf ettiler. Yetiştirdiler, fidan yaptılar ama tutmadı. Çünkü iklim olarak o bir hiyerarşik bir yapısı vardır. Bilyalı keki tamam ihracat malı. Denizli bölgesinde hemen altmış yetmiş tane köyde bu kekin üretimi, çiftçiliği yapılıyor, şeyli yapılıyor. Orada da aynı sıkıntıları yaşıyoruz. Nasıl yaşıyoruz? Avrupa bizden malı alırken P H değeri diye bir değer var. Şimdi bu P H değerinde üç bin seviyelerinde şey yapıyor. Bunu bin seviyesine düşürdüğünde Her halükarda fiyatları afaki bir rakama çıkardılar. kırk lira, kırk beş lira, elli lira kekiğin fiyatını. En kötü malı dediler ki yirmi beş liradan alıyor. Ve ne yaptılar biliyor musun? Çiftçiyi tembelliğe alıştırdılar. İçinin otunu temizlemedi. Kötü mal satıyor. yirmi beş liradan satıyorum en azından diyerek diyen. Şu anda Avrupa o standardı bin seviyesine düşürdüğü anda şu anda gerçekten çok sıkıntılı bir durum yaşanıyor. İhracatı durdu çünkü. Ve bizim gülde de aynı. Şimdi gül par etmeye başladığında herkes her tarafı gül dikmeye başladı.
Kontrollü bir tarım politikası yok aslında o yüzden.
Herkes her tarafı, yani örnek veriyorum hangi esnaf olursa olsun bu gül diktiler, şey yaptılar. Bu sefer gül par etmeyince sökmeye başladılar. Abi şift sevgilik bizim var ya en çok hata yaptığımız şey. Avrupa'da veya yurt dışında bir adam bir işe kalkışacağında ilk önce ilk iki sene bir Ar Ge çalışması dediğimiz bir çalışma var. Onu yapıyor. Ne yapıyor? İyicene araştırıyor bu işin kökenini. Mesela gül fidanını fidan satabilmek için, fidan satabilmek için duymuşsunuzdur. Mardin'e gül dikildi. Merdan Mardin'den sanatçı var ve fabrikayı yaptı. Ama istediği kalitede şeyi alamıyor. Niğde Borda. Abi senin bu elindeki olan bu nimeti, bu veli nimete sahip çıkmak varken ya de ki ticaret borsası olsun, ticaret borsası olsun. Isparta'nın ana arter nasıl ticaret borsası Isparta gül suyunu coğrafi işareti olmadan iki senedir bunu yapıyorlar. Çok güzel bir hareket. Satamıyorsun, yapamıyorsun. Çünkü önüne gelen herkes gül suyu yapmaya başladı. Sentetik gül suyunu doğal gül suyu diye satıyorlar. Bak sentetikle doğal gül suyunun arasında çok fark var. E şimdi biri esanstan yapılır, biri doğal gül suyu, gülde yapılır. Ve ne oldu? Şimdi kimse basit bu şekilde şeylere karışamıyor. Artık coğrafi işaretini alması lazım. Marka tescilini alması gerekiyor. Çok güzel bir hareket. Şimdi işin enteresan tarafına bakıyorum. Yapılan üründe bende şöyle bir düstur vardır. Kaliteli ürün, kaliteli mal demektir. Kaliteli mal da kaliteli para demektir. Şimdi kekik yağına gelelim. Kekik yağı konusunda şöyle bir şey söyleyeyim. Kekik yağ şeyi gayet güzel bir sektör, iyi bir şey. Aslında normalde şu anda mesela doksan dolar gibi, seksen doksan dolar gibi rakamlara satılan kek yağını kekiğin tozundan çıkarılan yağla piyasaya sürülen yağlar kalitesiz yağlardan dolayı o konuda da bilinçsiz iş yapılır. O konuda da muzdariplikler çok. Bir işi yaparken şöyle söyleyeyim. Ne kadar işinizi kaliteli yaparsanız, ödün vermezseniz işin hakkaniyetine bakaraktan, bakınız, işin hilesine değil, işin hakkaniyetine bakaraktan hareket ederseniz her zaman kazanan siz olursunuz. Benim bir düsturum var. Ben doğrunun yalanın içinde olduğunu bilsem bile ben doğrudan şaşmayan bir adamım. Güvendiğiniz gördüğünüz eşim ve çocuklarıma da ben o şekilde yetiştiriyorum ve o şekilde doğrultuda gidiyorum. Çünkü sonuna kadar da giderler. Müşterilerimizin bizimle ticaretini günübirlik ticaret yapayım, para kazanayım, o günü para kazanayım bir sürü değil. Uzun soluklu, daha iyi, daha kaliteli iş yapmasıdır.
Tabii aslında zaten bu aile yapınızla ve şirketin işleyişiyle ilgili de sorularım var. Bir diğer sorum da aslında şey bir durum. E siz şimdi hem iç piyasaya kekik veriyorsunuz, iç piyasadan alıyorsunuz, ayrıca ihracat da yapıyorsunuz. Bize biraz mesela özellikle ihracatınızda, işin işleyişinden, yaptığınız işten biraz bahseder misiniz?
Şimdi yurt dışı ihracat konusunda şöyle bir şey var. Yapmış olduğumuz belli statüler var. Onları yerine getirmek zorundasınız. Hani derler ki devletin belli koymuş olduğu belli vergiler var. Yok kardeşim. İşini sağlam yapmak istiyorsan, yüzün ak, alnın pak çalışmak istiyorsan iyi ürün, iyi müşteridir. İyi müşteri de gelir, senin malını ayağından teslim alır gider. Gönderirsin, şey yaparsın, ayrı mesele. Şimdi bizim burada bir laf vardır, yani yörük diliyle cevap vereceğim. Karı mı karı, varı mı varı, çocuk doğru mu doğru mu değil. Olay nedir biliyor musunuz? Kekik yağını herkes yapar. Ama kaliteli ürünü yapabilmek için gerçekten bu bir emek isteyen bir iştir. Bu emeğe sarf etmek. Sağ olsun ustam rahmetli bana öyle bir altın bir bilezik meslek bırakmış. Bana öyle bir meslek öğretmiş ki nur içinde yatsın. Bu işin konusunda Allah'a şükür müşteri mesela bizden istiyor. Bana diyor ki seksen beş kavrakrol dediğimiz oranda kekik yağı lazım diyor. Bunu üretebilir misiniz? Taahhüt ediyor musunuz? Ben onu göğsümü gere gere diyorum ki evet üretirim. Çünkü benim mesleğim o. Benim mutfak sırrım. Ben ona seksen beş değil de seksen beşin altına hiçbir zaman düşmez ama üstünde olur. O da bizim kalitemiz olur. Ve göndermiş olduğumuz üründe seksen sekiz kavrakrol çıkınca bize teşekkür ediyorlar. Bizim yüzümüz mahcup olmuyoruz müşterimize karşı. Hedefimiz de o.
Peki şu an hangi ülkelerle ihracat yapıyorsunuz?
Şu anda biz Amerikan firması var. Onlarla gönderiyoruz. Yurt dışı Amerika'ya gönderiyoruz. Ondan sonra Rusya, Özbekistan, Azerbaycan, Avrupa'da Almanya o firmalara ürün gönderiyoruz.
Peki şimdi gelelim aslında gül problemi. Gül aslında son zamanlar, son yıllarda özellikle bayağı problem. İşte taban fiyatıdır vesairedir. Ee, onunla ilgili işte sorum var. Gül üretimi ve işlemesi de yapıyorsunuz siz ayrıyetten. Özellikle uzun yıllardır tartışılan bir konu ama son iki üç yıldır bayağı üst boyuta taşınmış bir konu. Isparta'da gül sektöründe bir tekelleşme var mı?
Var.
Peki bu tekelleşme mesela bildiğimiz bir tane birlik var. Gül birlik. Şimdi bu tekelleşme ne gibi zararlara yol açıyor ve biz bu tekelleşmeyi nasıl önleyebiliriz? Bize biraz içeriğinden.
Faydası da yani zarar ve eksisi artısı diyelim. Faydası zarar demeyelim de. Eksisi ve artısı var. Mesela artı olan noktası belli bir fiyat aralığı var. Serbest bir piyasa olmuş olsa, çünkü bayağı bir gül yağı fabrikası olduğu için herkes kafasına göre para verir ve o zaman pazar piyasası tamamen laşkalaşmış olur. Ama Gülbirliğin belirlemiş olduğu taban fiyatından alındı mı bu aslında güzel bir şey. Ama Gülbirliğin şurada eksi noktası Haziran ayında, Haziran Temmuz'un ilk haftasında gül toplama işi bitiyor. Fiyatı belirleme noktası çok gecikiyor. İşte vatandaş burada, çiftçi belli bir miktarını dağıtıyor mesela paranın. Ama çiftçi burada daha Ekim ayına geldik. Gülbirlik daha gül fiyatını daha açıklamasını yapmadı. Ya bu Ekim ayına, Kasım ayına değil de bunu Temmuz'un sonuna doğru mesela yapmış olsa vatandaş der ki yani biz gül şu şekilde aldık, bir ay sonra paramız dağıldı falan. Açıklamasını yapar Temmuz ayında. Parasını şu tarihte, geri kalan parasını şu tarihte ödemeler yapılacak diye de şey yapabilir. Misal bu şekilde bir yol izleyebilir. Ama hani bu beş altı aya kadar bekleyinceye kadar tamamen belli bir miktarını dağıtıyoruz mesela paranın. Bekliyoruz. Gülbirlik açıklama yapsın ki geri kalan çiftçiye paramızı dağıtacağız. Biliyorsunuz günümüzdeki kur dengelerinin ne olduğunu. Şimdi çiftçi Mayıs ayında gül vermiş. Ekim ayına gelmişiz. Daha gül parasını tahsil şey yapacak. Yani şimdi gülün bakımı geliyor artık yavaş yavaş. Araları sürecek, şey yapılacak. Kışa hazırlık yapılacak. Ondan sonra gübresini alacak, mazotunu alacak bir şekilde. Ya burada vatandaşın da çiftçinin de haklarını gözetmek daha mantıklı.
Tabii mesela şunu ben hep çok duyuyorum. Hani araştırmalarımda da hep gördüm. Gül Birliği'nin çoğu zaman verdiği taban fiyatı çiftçiyi memnun etmiyor.
Etmiyor.
Şimdi mesela ben şöyle düşünüyorum. Eğer Gülbirlik dışında ikinci, üçüncü hatta belki dördüncü bir kooperatif veya birlik olsaydı fiyat anlamında bir rekabet söz konusu olur muydu?
Ya olurdu, şöyle olurdu. Mesela şöyle düşünün. Sendikalar vardır. Bölüm bölüm sendikalar var. Her yıl memura zam yapacağında devlet sendika temsilcileri gelip nasıl şey yapıyorsa bu da bir açık bir oturumla, toplantıyla belli, belli bir fiyat belirlenir. Yani bir orta yol bulunur. Ya bu dinimizde de aynıdır. Mesela iki kişi anlaşamadı mı? Anlaşamadığı anda ne yapardı? Peygamber Efendimiz bir hakem tayin ederdi. O hakemin almış olduğu karara iki tarafta onay verirdi. Şimdi bu şekilde işin hakkaniyetine baktığında bu şekilde düşünülürse daha mantıklı. Yani iki tane olsa, üç tane olsa oturulur, der ki taban fiyat bu sene kaç para? Sizin fikriniz otuz beş lira, sizin fikriniz kırk lira, sizin fikriniz otuz yedi buçuk. Yani bunu kırk beş lira. Bunun ortalaması hesaplanır, artısı eksisi hesaplanır ve taban fiyatı üç birlik tarafından açıklanan, karara bağlanan taban fiyatı şudur diye belirleme olabilir mesela.